Merhabalar. Sevinçle Kal kanalımın sevgili izleyenleri. Bugün size hem çok hafif hem çok kolay hem de masraflı olmayan bisküvili çikolatalı toplar yapacağım. Parfe değil, mozaik pasta değil, işte katlı bisküvili pasta değil. Biraz daha değişik. Çünkü neden? Bu benim uydurma tatlım. Hemen malzemelerini sayıyorum. 2 bardak süt, 1 paket çikolatalı sos, 1 paket bisküvi ve biraz da Hindistan cevizi arkadaşlar. Tabi bunun yerine fındık, fıstık, badem, çeşit türlü farklı süslemelerde kullanabilirsiniz. Ben Hindistan cevizi yapacağım. Önce hemen sütümden 2 bardak yeterli. Hemen çikolata sosumu da içine bırakıyorum. Kağıdı aynı üzerindeki gibi yapacağım. 2 bardak. Pasta kıvamında yapsaydım daha 1,5-2 bardağa yakın yapacaktım. Ama bisküvi karışıp suyunu alacağı için 2 bardakla yapıyorum arkadaşlar. Karıştırıp hemen ocağıma koyuyorum. Topaklanmasın diye, çünkü sos kaynadıktan 2-3 dakika sonra indirilecek. Çok çabuk koyulaşır. Dibini tutar arkadaşlar. O yüzden ocağa koyduğumdan itibaren sürekli el mikseriyle karıştıracağım. Çikolata sosumu koydum. Pişerken hiç vakit kaybetmeden mümkün olduğunca küçük ama kesinlikle toz şeklinde değil. Çünkü o zaman mikserden geçirirdim ya da rondodan. Hayır değil. Minik minik parçalar halinde bisküvimi kırıyorum arkadaşlar. Şu şekilde olması yeterli. Büyük parçaları da hemen ufaltıyorum. Bu şekilde bir paketi bunun için öğütüyorum. Bir taraftan da mikserimle dibi tutmasın, yanmasın diye sosumu karıştırıyorum arkadaşlar. Hepsi bitene kadar bu şekilde kırmaya devam. Bisküvilerimin kırması bittiğinde sosum da bitmiş oldu arkadaşlar. Önce yarısını kenara aldım, daha rahat biraz karıştırayım diye. Hemen şöyle çabuk donuyor, bakıyorsunuz. Görüyorsunuz. Hemen diğer yarısını da döküyorum.
Bunu da üzerine hepsini boşaltıp spatulamla da arkadaşlar çikolata sosumu hepsini bir paket bisküvimin üzerine döküyorum, görüyorsunuz. Evet. Hemen kalanları da sıyıralım. Bisküvilerimiz. Evet, sıcağı sıcağına hemen spatulamla bisküvilerimi iyice yediriyorum. Hepsi sosa bulandı. Kalmadı arkadaşlar. Hemen şimdi bunu dışarıya soğumaya bırakıyorum. Evet, çikolata soslu bisküvimiz gördüğünüz gibi soğudu. Şimdi toplarımızı yapma işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bu iyice donmadan ılık daha kolaylıkla hamur şekline gelebilir. Şimdi bundan elimizi, eldivenlerimizi yıkamıştık, kurulamıştık. Ama tekrar yine buna yapışmasın diye bir bardak suyun içinde suyla elimizi ıslatıyoruz arkadaşlar. Sulu köfte yapar gibi. Bir parça alıyorum. İstediğiniz büyüklükte alabilirsiniz siz. Sonra bunu şöyle top haline getiriyorum. Hindistan cevizime bırakıyorum. Bunu bazen şöyle de yapıyorum. Şu an yok, evde yoktu. Ortasına fındık koyuyorum. Fındık batırıyorum. Tekrar böyle yuvarlıyorum. O da çok güzel oluyor. Ama fındık yoktu. Bunları sade çikolatalı toplar yapacağım. Yine arada elimi ıslatarak yapışmasın diye şöyle topumu şuraya görüyorsunuz umarım. Sonra Hindistan cevizini de buluyorum. Bunlar soğuyunca daha da donacaktır arkadaşlar. Buladıktan sonra diğer tabağıma aktarıyorum. Pratiklik olsun diye şunu da göstereyim arkadaşlar. Hani sulu köfte yaparken un koyarız da yayvan bir kaba köfteleri sallarız elimizi batırmadan. Bunları da aynı onlar gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Hindistan cevizinde çok yoktu ama hemen toplarım hazır hale geldi. Bunları da hemen diğer tabağıma aktarıyorum. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Hindistan cevizli bisküvili toplarımı hazırladım. Ve ortalama 22-23 tane çıktı sanıyorum. 5-6 tanesine yetmedi. Onun için de hemen evde hazır olan susamlarımla bulayıp koydum. Şimdi bunlar ılıktı. Çok rahat şekil aldı. Yaptım. Bunları dolaba açık bir şekilde koyacağım. Biraz daha kendini tutsun, toplasın diye. Bunu sonrasında da kapatmıyorum arkadaşlar. Bunu açık koyuyorum ben dolabıma. Neden? Dışı biraz daha kabuklanıyor. Daha böyle biraz sertleşiyor. İçi zaten yumuşak.
Yapanların ellerine sağlık, yiyenlere de afiyetler olsun diyorum. Kanalıma abone olmayanlar lütfen abone olsunlar. Beğenileri tıklayın. Sizden bol bol yorum bekliyorum. Neler görmek istiyorsunuz? Videomu nasıl buldunuz? Her konuda yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Zilleri de açarak yeni videolarımdan haberdar olmayı unutmayın. Değişik değişik her gün farklı şekilde mutfaktan, dikişten, çiçekten, filografiye başlayacağım. Ondan günlük hayattan birçok videolar çekmeye çalışıyorum. Değişik değişik sizlere o şekilde ulaşmaya çalışıyorum. Evet, her zamanki gibi sağlıkla kalın, mutlu kalın, sevinçle kalın.